Selamlar herkese. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım tarif Rumeli paçası. Hep birlikte yapımına başlayalım mı? Hemen. Sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir kaşık yoğurt kaseme bırakıyorum. Hemen üzerine bir tane yoğurt ilave ediyorum. Hemen karıştıralım. Hepsi birbirine karışsın arkadaşlar. Ardından 1,5 su bardağı su ilave ediyorum. Tamamen karışsın, yoğurt tamamen içinde dağılsın canlarım. Şöyle 2 çorba kaşığı unu ilave ediyorum. Onu da devamlı karıştırıyorum. Hiç un parçası kalmayıncaya kadar arkadaşlar karıştıralım. Sabah kahvaltılarında çok güzel kahvaltılık oluyor. Fakat akşam yemeklerinde de meze olarak hazırlayabileceğiniz bir tarif. Kesinlikle yapmanızı öneriyorum. Bir deneyin arkadaşlar. Tadına bayılacaksınız. Ay, ben kaşığımı düşürdüm canlarım. Başka bir kaşık alayım. Bir çay kaşığı sirke arkadaşlar. Üzüm sirkesi de olur. Elma sirkesi de olur. Şöyle. Onu da ilave ediyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Tuzu şimdi ilave etmeyeceğiz. İndirmemize yakın tuzunu da ilave edeceğiz. Evet canlarım. Bir tane sarımsak arkadaşlar. Bir diş sarımsak içine ilave ediyorum.
Evet. Bunu da aldık. Hepsi, bütün malzemeleri birbirine karıştırdıktan sonra ocağın altını açıyorum ve hızlı bir şekilde karıştırmaya devam ediyorum canlarım. Dibine tutmasın ve yoğurtta kesilme olmasın. Amacımız o şu anda. Evet arkadaşlar, koyulaşmaya başladı. Kıvamı almaya başladı şu anda. Harika bir görüntü var ama daha sık, daha hızlı karıştırmamız gerekiyor. Evet. Evet arkadaşlar, göz göz olmaya başladı. Ben hemen bir çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Tuzu kendi damak tadınıza göre ilave edebilirsiniz kontrollü bir şekilde. Çünkü benim sucuğum kasap sucuğu, biraz tuzlu. Üzerine şu anda sos yapacağım sucuğum tuzlu biraz. Onun için ben az koydum. Sizler damak tadınıza göre değiştirebilirsiniz kıvamını. Evet canlarım. Mükemmel bir lezzet hazırlıyoruz şu anda. Ben hemen altını kapattım. Ve hemen servis tabağına boşaltacağım canlarım. Evet arkadaşlar, servis tabağıma alıyorum. İnanın ki şu anda o kadar güzel bir kokusu var ki anlatamam size. Hemen sosunu hazırlayalım canlarım. Ben bir yemek kaşığı arkadaşlar şu şekilde tereyağı kullanıyorum. Ben fazla kullanıyorum çünkü ben üzerine şu tereyağının cos yapmasını çok seviyorum. Daha az kullanabilirsiniz isterseniz. Benim gibi seviyorsanız arkadaşlar cos yaptırın yani. Hemen istediğim kadar sucuğumu kesiyorum. Dilimler halinde doğruyorum arkadaşlar.
Dilimlediğim sucukları ikiye bölüyorum. Tereyağını eritmek için ocağın altına aldım arkadaşlar, açtım. Şu anda tereyağımızı eritelim. Güzelce eritelim. Tereyağı çok güzel eridi canlar. Hemen sucukları ilave ediyorum. Tereyağın kokusuna bayılıyorum. Çiğ yemeği sevmiyorum arkadaşlar ama böyle kızarttığım zaman bir de İskender'in üzerinde oldu mu? Üf, tadına doyamıyorum yani. Cos yaptırmayı çok seviyorum. Şu anda kızarıyor arkadaşlar. Ve görüyorsunuz benim kullandığım sucuk kasap sucuğu olduğu için zaten kırmızı bir renk verdi. Fakat toz biberin de tadını alsın istiyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar toz biber ilave ediyorum. Ve altını kapatıyorum hemen. Karıştırmaya devam ediyorum. Evet canlar. Hemen servis tabağıma aldım. Ve bir cos yaptıralım mı şöyle? Evet. Harika. Hemen sucuklarımızı şöyle dağıtalım. Bu Rumeli paçası sunumu farklı oluyor canlarım. Bu en kolay, en basit olanı. Yufka üzerine, börek üzerine daha çok kullanılıyor ama bu şekilde en basit olanı yaptık. Şimdi daha sonra onu da yaparız. Ağız tadıyla yemek düşüyor şu anda bana. Sizler de deneyin. Sabah kahvaltılarında, akşam yemeklerinde meze olarak kullanabilirsiniz. Evet canlarım, şu anda hemen ekmeğimi bandıracağım. Şöyle. Bu şekilde yenir canlar. Hiç çatalla uğraşmayın ve ekmeğinizi banarak yiyebilirsiniz. Harika bir lezzet.
Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum canlar. Harika. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Yapacak olan herkese kolay gelsin ve afiyet olsun, şifa olsun diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.